Selam arkadaşlar. Sizlere güzel bir sistem tanıtacağım. Sistem çok güzel arkadaşlar. En azından Google Play'den de indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden sizlere de tanıtmak istedim bu sistemi arkadaşlar. Tek özelliği her zamanki gibi referans linkinden kayıt olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yatırımsız olarak biz devam edeceğiz arkadaşlar. Yatırımlı da olabiliyor ama biz yatırımsız tarafına bakıyoruz arkadaşlar. Aşağı vereceğim referans linkinden kayıt olduğunuzda bakın sizleri böyle bir sayfa karşılayacak. Arkadaşlar tek sorun burada KYC yapmanız. KYC yaptığınız takdirde bakın Tower at Grid Robot diyor. 71 günlük robot veriyor arkadaşlar size. Bunun günlük getirisi 2.8 dolar. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. 2.8 dolar. Minimum çekim 20 dolar arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim, çekimde 10 dolar kesiyor. Yani 20 dolar çektiğinizde 10 dolar gelecek. Bu da bizim için büyük bir para arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar size hemen bu sistemi tanıtmak istedim hızlı bir şekilde. Gördüğünüz gibi ana yüzü Binance'a benziyor ama değil tabii ki. Bakın kimlik yazıyor gördüğünüz gibi, ben Türkçe'ye çevirdim. Altta dil seçeneği var. Language yazar. Buradan Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Buradan kimlik dediğinizde arkadaşlar bakın benimki hala beklemede. Ben de şu an göstermeyeyim. Yani yeni yaptım arkadaşlar. Teyit edebiliyorsunuz buradan. Doğrulanmamıştı. Şu an beklemede olduğundan. Doğrulandıktan sonra size gerekli olan robotu veriyor arkadaşlar. Pardon şöyle yapalım. Kimliğiniz doğrulandıktan sonra yapmanız gereken arkadaşlar, şu tower'a basıyorsunuz. Buraya bastığınızda bir tane ücretsiz robot alıyorsunuz arkadaşlar buradan. Ve 2 nokta gördüğünüz gibi 8 dolar veriyor. Yani 7 gün 8, 8 kere 16, 8 günlük bir süreçte çekim sürecine ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Tamamen ücretsiz olarak. Sistem Google Play'de olduğu için ben güveniyorum sisteme arkadaşlar. KYC'den korkmayan, yapmak isteyen arkadaşlara bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Şimdiden yerinizi alın. Herkes saldırmaya başladı. Videomu beğenir ve yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere.